İsmim Tevfik Sönmez Küçük, Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesini iki bin altı yılında birincilikle tamamladım. Lisans eğitimi bittikten sonra yüksek lisans eğitimimi Almanya'nın en seçkin üniversitelerinden biri olan Heidelberg Üniversitesi'nde, doktora eğitimimi ise yine Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde iki bin on dört yılında tamamladım. Kasım iki bin on altı tarihinden itibaren dekan yardımcısı, Aralık iki bin yirmi tarihinden itibaren ise doçentlik görevimi yürütüyorum. Öğrenciliğimden bu yana fakültemizin her alanında görev yapmanın şerefi ve mutluluğu içerisindeyim. Bu çerçevede Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin bizlere çok büyük katkı sağladığı kanaatindeyim. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Ee, Üniversitemiz Hukuk Fakültesi'nin eğitim dili İngilizce. Yani, e, derslerimizin yüzde otuzu İngilizce olarak verilmektedir. Fakat sadece bu noktada değil, aynı zamanda bizler bilişimi de çok önemsiyoruz. Bu anlamda Bilişim Hukuku Yandal programımız var. Bilişim Hukuku Yandal programı çerçevesinde özellikle yapay zeka hukuku, sosyal medya hukuku, unutulma hakkı gibi dersler veriyoruz. Bu Yandal programından mezun olan öğrencilerimiz Yandal sertifikalarını alarak yine aynı şekilde, e, lisans diplomaları ile birlikte iş hayatlarına atılabiliyorlar. Bilişim bizim için çok önemli. Zira bizler dünyada kendilerini geliştiren, vizyonu ve ufku geniş hukukçular yetiştirmeyi hedefliyoruz. Bu çerçevede, e, uluslararası okullarla ilgili bağlantılarımızdan da bahsetmek istiyorum. Örneğin Ivanova Devlet Üniversitesi ile bir uluslararası yaz programı, e, eğitimimiz söz konusu. Bu çerçevede, e, yabancı öğrenciler Türkiye'ye, Türk öğrenciler ise yab-, e, Rusya'ya giderek yaz okulu programlarını yapabiliyorlar. Erasmus da bizim için çok önemli. sekseni aşkın üniversiteyle Erasmus anlaşmamız var ve Erasmus'u etkin bir şekilde kullanan bir fakülteyiz. E, bunun dışında staj programları da çok önemsiyoruz. E, bu, e, bağlamda, e, yurt içinde ve yurt dışında farklı kurumlarla staj yapmayı, e, anlaşması, e, yapıyoruz, yapmış bulunmaktayız. E, ve öğrencilerimiz öğrenimleri devam ederken staj yapma imkanlarına sahip olabiliyor. İstanbul Barosu'yla bir yine, e, uygulamalı eğitim programımız söz konusu. E, ve bu çerçevede yine kredisiz yabancı dil alma hakları var. E, bu, e, bağlamda, e, örneğin Almanca, Fransızca gibi yabancı dilleri alarak kendilerini geliştirebiliyorlar. Mesela ben, e, eğitimimi devam ederken Almanca aldım ve bu aldığım Almanca ile birlikte yurt dışında Almanya'da Almanca yüksek lisans yapma hakkına sahip oldum. Bu çok büyük bir olanak olduğunu düşünüyorum. Özellikle aday öğrencilerin kendini geliştirme noktasında çok ciddi bir, e, atılım olacaktır. Baro ile bir ul-, uygulamalı eğitim, e, programımız var İstanbul Barosu'yla. Bizim yine öğrencilerimiz mezun olduktan sonra New York, Nebraska, Texas gibi barolara giderek buralardaki baroların sınavlarını geçiyor ve buralarda avukatlık yapma hakkına da sahip oluyorlar.
Bizler için önemli olan öğrencilerimizin uluslararası alanda kendini geliştiren ve vizyon sahibi olan hukukçular olmaları. Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi yoğun bir program sağlıyor ama bu programın öğrencilerin katkı sağlayacağı kanaatindeyim. Sadece eğitim programı bakımından değil, aynı zamanda sosyal olanaklarda öğrencilere büyük bir fırsat tanımakta. Örneğin ben e, hukuk fakültesi e, bünyesinde eğitimimi devam ettirirken hukuk kulübü öğrenci başkanlığında yapmıştım. E, derslerimiz çok yoğundu ve bizi zorluyordu. Fakat yine de sosyal aktivitelerle kendimizi geliştirme ve hocalarımızla olan diyaloğu arttırma imkanına sahip oldum. Öğrencilere tavsiyem sadece kendilerine temel eğitim veren bir fakülteyi değil, aynı zamanda kendi kişisel gelişimlerine hizmet eden bir fakültede eğitimlerini sürdürmeleri. Bu anlamda Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin onlara çok büyük bir fırsat olacağı kanaatindeyim.